Bugün emek veren, alın teri döken, üreten tüm kadınların günü. sekiz Mart, kadınların ekonomik, politik ve sosyal hayatta eşit haklara sahip olabilme mücadelelerinin bir sembolü. Öncelikle kadınların bu anlamlı gününü kutluyor, emekleri, fedakarlıkları ve mücadeleleri için her birine şükranlarımı sunuyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bizim gönül ve fikir dünyamızda kadın ve erkek, Allah'ın kulu olmakla da vatandaş olmakla da eşittir. Biri diğerinden üstün değildir. Üstünlük gayrettedir, üretkenliktedir, ilimdedir, ahlaktadır, merhamettedir, erdemli olmaktadır der. Bu anlayışla AK Parti olarak bizler kadınların bireysel özgürlükleri ve sosyal hayattaki varlıkları için gösterdikleri çabayı bir lütuf değil, bir hak mücadelesi olarak görüyoruz. Kadın ve erkeğin bir bütünün iki eşit yarısı olduğuna ve Türkiye yüzyılında adalet içinde birlikte bir toplum inşa edeceğimize inanıyoruz. Cumhuriyetle birlikte Türk kadını birçok ülkeden önce seçme ve seçilme hakkına sahip oldu. Ancak bu haklarını tam olarak uzun yıllar kullanamadılar. iki bin on üç yılında kamusal alanda kılık kıyafet özgürlüğünün getirilmesiyle kadınlar arasındaki ayrımcılığı tamamen ortadan kaldırdık. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde kadınlar seçme ve seçilme hakkını tam olarak kullanmaya başladı. bin dokuz yüz otuz beş yılında yüzde dört nokta bir olan parlamentodaki kadın oranımız iki bin iki yılına kadar hiç aşılamamıştı. Bu oran yirmi üç yıldır peyderpey artarak bugün yüzde yirmiye ulaştı. Yasakların tarihe gömülmesi, seksen bir ilde açtığımız üniversiteler ile bugün üniversiteye devam eden kız öğrenci sayısında büyük bir artış yaşandı. Kız öğrencilerin üniversitede okullaşma oranı iktidara geldiğimiz iki bin iki yılından bugüne hızla yükselerek yüzde elli ikilere ulaştı. Aselsan, Havelsan ve TÜBİTAK gibi kurumlarımızda Teknofest gençliğimizle, kadın mühendislerimiz ve teknoloji şirketlerimizle yeni bir hikaye yazıyoruz. Bugün kadınlar siyasetten ekonomiye, akademi, akademiden sanata kadar her alanda önemli görevler üstleniyor. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı duruşu ile AK Parti hükümetlerimiz kadına karşı şiddet, eğitim, siyasi temsil, ekonomik eşitsizlik gibi pek çok konuda öncü adımlar atmıştır. Bugün kadınlar sadece evde değil, iş hayatında, siyasette, sivil toplumda ve sahada aktif olarak yer alıyor.
AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kuruluşumuzun ilk gününden bugüne kadın hakları konusunda pek çok düzenlemeyi hayata geçirdik. Bunlardan bazıları Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın onuncu maddesine kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir hükmünü ekledik. iki bin beş yılında Türk Ceza Kanunu'na kadına karşı şiddet suçtur ilkesini getirdik. iki bin on yılında kadın erkek fırsat eşitliğini daha da güçlendirerek anayasamıza pozitif ayrımcılık ilkesini ekledik. Her zaman vurguladığımız gibi eğitimi en önemli fırsat eşitliği aracı olarak gördük. Kadınların eğitim seviyelerinin yükselmesi toplumsal kalkınmamıza da önemli katkılar sağladı. Bugün üniversite mezunu kadınların iş gücüne katılma oranı yüzde altmış sekiz nokta sekize ulaştı. Şönim, Kadın Konuk Evi, KADES, elektronik, elektronik kelepçe, Alo yüz seksen üç gibi uygulamaları hayata geçirerek kadına karşı şiddeti önlemeye yönelik önemli adımlar atıldı. Aile içi şiddeti şikayete tabi olmaktan çıkardık. Daha pek çok alanda tarihi nitelikte adımlar attık. Bu çabalarımız neticesinde de en az bir eğitim düzeyini tanı-, tamamlama oranı kadınlarda yüzde yetmişlerden yüzde doksanlar seviyesine ulaştı. Elde ettiğimiz kazanımların yanında daha yapılacak çok iş olduğunun farkındayız. AK Parti olarak kadın haklarına ve eşitliklerine yönelik mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Kadınların güçlü olduğu bir toplum geleceğe daha emin adımlarla ilerleyecektir. Kadın ve erkeği birbirinden üstün görmeyen yüce dinimiz ve kadim kültürümüzün mensubu olarak evinde, fabrikada, tarlada, kendi işinin başında alın teriyle, emeğiyle fedakarca destan yazan tüm kadınların başarılarıyla gurur duyuyoruz. Kadın hakları konusundaki çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğimizi bir kez daha ifade ediyor ve sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten duygularımla kutluyorum. Tuğba Işık Ercan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı, İstanbul Milletvekili.